Merhaba gençler, bir dersimizde daha beraberiz. Bugün sizlere çokgenlerden bahsedeceğim. Günlük hayatta çok karşımızda e, olan bir şey çokgen. Mesela trafik levhaları var, defterlerimizin şekli, kitaplarımızın şekli, mutfaktaki bazı malzemelerin şekli, şu kek kalıpları ya da kurabiye kalıplarının şekli. Bunların hepsi birer çokgen. Ee, en az üç doğru parçasının herhangi ikisinin birer uçları ortak olacak şekilde ardışık olarak birleştirilmesiyle elde edilen kapalı düzlemsel şekillere biz çokgen diyoruz. Ben şimdi size onu şekillerle çizmeden önce geometri tahtasını göstereceğim. Bu elimdeki geometri tahtası gençler. Okul olsaydı okulda da her birinize birer tane dağıtıp gösterecektim. Burası kareli kağıt gibidir. Noktalı kağıt gibi birbirine eşit uzaklıklarda çivilerden oluşmuştur. Arka tarafı da daire ve çember için kullanılır. Bizi ilgilendiren kısmı şu anda burası. Mesela size bir çokgen yapıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş yaptığım bir beşgen. Şunlara parmaklarımla tuttuğum yerlere çokgenin köşeleri adı verilir. İki köşe arasındaki iki ardışık iki köşeyi birleştiren doğru parçalarına ise kenar adı verilir. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. beş tane kenarı var. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane de köşesi var. O yüzden bunun adı beşgendir. Ama bir şeylerin beşgen, çokgen olup olmadığını öncelikle bir bakalım. Çokgen olabilmesi için her bir kenarın doğru parçası olması gerekiyor ve şeklin tamamen kapalı olması gerekiyor. O zaman önce şunlara bir bakalım. Aşağıdakilerden hangileri çokgendir diyor. Bu çokgen midir gençler? Evet, çünkü bakın şekil kapalıdır ve her bir kenarı doğru parçasıdır. O yüzden bu çokgendir. Peki şuna bakalım öğrencilerimle, bu çokgen midir? Hayır. Neden? Çünkü şekil kapanmamıştır. O yüzden bu çokgen değildir. Bunlar doğru parçası ama şekil kapanmamıştır. Bu çokgendir, kapalıdır. Bu çokgen değildir. Çünkü ucu açık kalmıştır. Şurada kenara sıkıştırdığım çokgen değildir. Neden? Çünkü şurası bakın doğru parçası değil, yay şeklindedir. Bu da olmaz. Bu tabii ki de değildir. Şekil kapalıdır ama buralar yay şeklindedir. O yüzden çokgen değildir. Bu keza öyle. Yine buralar, bunlar doğru parçasıdır ama burası yay şeklinde olduğu için çokgen değildir. Bu çokgendir. Hepsi bakın doğru parçası. Bu kapalı olmadığı için çokgen değildir. Bu da sadece bir doğru parçası olduğu için çokgen değildir. Şimdi şuna bakalım. Çokgeni biraz önce geometri tahtasında gösterdiğimiz şekil üzerinde göstereyim gençlerime.
Ee, bir üçgen çizdim. En küçük çokgen üçgendir gençler. İki tane doğru parçasını asla birleştirip bir araya getirip bir kapalı şekil elde edemezsiniz. Yani ikigen diye bir şey yoktur. Buralarına bakın, biraz önce de söyledim. Geometri tahtasında da gösterdim. Burada da mesela bir tane üçgen yapayım hemen öğrencilerim için. Ay, ay üçgen yapamadım. Heh. Bakın bunlar köşeleri. bir, iki, üç. Köşeler birer nokta şeklindedir. O yüzden noktaları nasıl isimlendiriyorduk? Büyük harflerle istediğimiz harfi verme hakkına sahibiz. Kö-, e, ardışık komşu olan iki köşeyi birleştiren doğru parçalarına biz ne diyoruz? Kenar diyoruz. Ve şu anda bunların kenar ve köşelerini isimlendirelim öğrencilerimle. A B C bu üçgenin köşeleri, A B doğru parçası, B C doğru parçası ve A C doğru parçası da üçgenin neleri? Kenarları. Peki öğretmenim nasıl okuruz bunu? Okumasına da dikkat edeceğiz gençlerimle. Şöyle okuyacağız. E, herhangi bir köşeden başlarız. Saat yönüne veya saat yönünün tersine devam şeklinde okuruz. Yani A B C üçgeni veya C A B üçgeni ya da B C A üçgeni. Bunu istediğimiz gibi okuyabiliriz ama böyle bir süreklilik lazım. Bu şekilde okunabilir. üç tane köşesi, üç tane kenarı vardır. Kenar ve köşelerine göre isimlendirildiği için biz buna üçgen adı veriyoruz. İkinci örneğimize bakalım. bir, iki, üç, dört. dört tane köşesi. bir, iki, üç, dört. dört tane de kenarı olduğu için bunun adı nedir? Dörtgen. Dörtgenler konusunu daha detaylı bir sonraki derslerimizde göreceğiz inşallah. Şimdi köşelerine bakıyorum. A, B, C, D. Bunlar birer nokta olduğu için büyük harflerle gösterilmiş. Kenarları A ile B ardışıktır. Arka arkaya komşu köşelerde diyoruz biz buna. A B kenarı, B C kenarı, C D kenarı ve A D kenarı. Kenarlar hangi şekildir gençler? Bakın burada da yaptım. Doğru parçası. dört tane köşesi, dört tane de neyi vardır? Kenarı vardır. O yüzden buna dörtgen diyoruz. Hemen biraz önce verdiğim kenar ve köşenin tanımlarını buraya yazdım. Fotoğraflarını yollayacağım. Defterlerinize aktaracaksınız. Çokgenin komşu olan iki köşesini birleştiren doğru parçasına kenar. Şunlara kenar. Çokgende iki komşu kenarın kesişme noktasına da köşe denir. Bakın kenar, kenar tam kesiştiği nokta nedir? Köşedir. Çokgenler diyor köşe veya kenar sayılarına göre isimlendirirler. Biraz önce söylediğim gibi üçgense üç, üç kenarı üç köşesi varsa üçgendir. beş kenarı beş köşesi varsa beşgendir. Mesela bir dörtgen daha çizdim. dört köşesi dört kenarı olduğundan dörtgen olarak adlandırılır. Bunun ismini okurken de biraz önce dediğim gibi herhangi bir köşeden başlarım gençler. Bu alfabetik sıra olmak zorunda değil. Asla öyle bir şartımız yok.
Devam olacak şekilde ya saat yönüne ya da saat yönünün tersine isimlendiririm. Mesela D köşesinden başlıyorsam bu dörtgeni nasıl isimlendiririm? D, A, B, C dörtgeni ya da D, C, B, A dörtgeni. Öğretmenim ben B'den başlamak istiyorum. Peki sen bilirsin. B, C, D, A dörtgeni ya da ters yönde B, A, C, D dörtgeni ya da A, B, C, D, A, D, C, B hiç fark etmez. Ama ama şuna dikkat edecek öğrencilerim. Şöyle okuyamazsınız. A, C, B, D diyemezsiniz. Çünkü devam olması lazım. Böyle bir tur atması lazım. Veya B, B'den D'ye geçemezsiniz. Kenarlar üzerinden geçmek zorundasınız. B, D, A, C diye bir dörtgen, yukarıdaki dörtgen için böyle bir okuma söz konusu değil. Buna çok dikkat edecek benim öğrencilerim. Peki şu örneğe bakalım. Ben mesela şurada size bir dörtgen yapacağım. bir, bakın bir, iki, üç, dört. Biraz daha tanıdık bir şekil yapayım. Bu yamuk, daha sonra öğreteceğim öğrencilerime. Şu yaptığım bunlar köşeleri bir, iki, üç, dört. Ardışık ya da komşu olan iki köşeyi birleştiren doğru parçaları kenardı. Peki karşılıklı köşeleri birleştiren doğru parçası ne ad verilir? Biz buna bakın bu köşenin karşısında bu köşe var. Biz bu ikisini birleştiren doğru parçasına köşegen adını veriyoruz. beş B'li gençlerim. Peki öğretmenim buradan buraya olur mu? Tabii ki olur. Karşılıklı bütün köşeleri birleştiren doğru parçalarına biz köşegen adı veriyoruz. Bakın dörtgen içinde kaç tane köşegen oldu? İki tane. bir ve iki. Bunlar o zaman hemen bunun üzerinden köşeler, kenarlar ve köşegenler. Hemen bunu kağıdımızda gösteriyorum öğrencilerime. Nasıl bir dörtgen almışım? K'den başlayacağım. K, L, M, N dörtgeni. Bu benim tercihim, e, okuma şekli. Köşelerini hemen yazıyorum. K noktası, L noktası, M noktası ve N noktası. Kenarlarına bakıyorum öğrencilerimle. K N doğru parçası, N M doğru parçası, M L doğru parçası ve L K doğru parçası. Peki köşegenler ne dedik? Karşılıklı, köşenin karşısında komşusu değil. Bakın K köşesinin komşusu olan köşeler N veya L'dir. Ama K köşesinin karşısında olan köşe M'dir. O yüzden karşılıklı köşeleri birleştiren doğru parçalarına da köşegen denir ve çokgen içinde olur. O zaman burada kaç tane köşegen var? İki tane. Biri K M köşegeni, diğeri de N L köşegeni. Bunlar da yine nedir gençler? Doğru parçası. Hemen tanımını verdim öğrencilerime. Çokgenin komşu olmayan ya da ardışık olmayan, komşu olmayan köşelerini birleştiren doğru parçalarına köşegen adı verilir. Şimdi ben buraya bakın ne çizmişim.
E, D, F, G, H. Bu nedir? Bir beşgendir. Biraz önce ismini okudum. Siz başka bir şekilde okuyabilirsiniz ama böyle sırayla ya da böyle ters yönde okumak şartıyla. Hemen köşelerine bakıyorum. D, E, H, F, G hepsini yazdım. Kenarlarını üşenmeden tek tek yazdım. E, D, D, F, F, G, G, H ve E, H doğru parçası. Şimdi köşegenlerine bakıyorum. Bu köşegenleri çizerken öğretmeniniz şöyle bir kolaylık sağlıyor. Mesela bir köşeyi belirliyorum. D. D'nin komşuları kimler gençler? F ve E. O zaman F ve E hariç diğer köşelerden birleştiriyorum D köşesini ve iki tane köşegen elde ediyorum. Sonra geliyorum E köşesine. Bakıyorum E'nin komşuları kim? D ve H köşeleri. Onlar hariç karşısındaki komşusu olmayan köşelerle bunu birleştiriyorum ve köşegenlerini çiziyorum. H'ye geliyorum. Hepsini tek tek yapıyorum ve bir, iki, üç, dört, beş. Beşgen içine beş tane köşegen buluyorum. Sakın şunu düşünmeyin. Beşgende beş tane, dörtgende iki tane. Onun başka bir kuralı var. Ee, onu da yedinci sınıfta öğreneceğiz inşallah. Peki şurada bir şey göstereceğim size. Üçgeni yapacağım. En küçük çokgen. Bu bir üçgen. Sizce üçgenin köşegeni olabilir mi? Bakalım. Şimdi bu köşe bu. Parmağımı tuttuğum köşenin komşusu kim? Bu. Diğer komşusu kim? Bu. Bu köşenin karşısında olan bir köşe yok. Bütün üçgendeki köşeler için böyle olduğu için hiçbir zaman bir üçgenin köşegeni çizilemez. O yüzden en küçük çokgenin, çokgen olan üçgenin köşegeni yoktur gençler. Size bir ödev vereceğim. Bir altıgen çizmenizi isteyeceğim. Kendi istediğiniz gibi çizebilirsiniz. Bunu isimlendirmenizi istiyorum. Sonra onların köşelerini, kenarlarını ve bütün köşegenlerini çizip yazmanızı istiyorum gençler. Tamam. Şimdi bir örnek daha. Sıra geldi açıları tanımaya. Ben buraya yine bir E, A, B, C, D beşgeni çizdim öğrencilerim için. Bu burası gençler, içini çokgenin içini boyadığım yer beşgenin iç bölgesidir. Bu tarafta onun dış bölgesidir. İç açılı biz burada köşeler, kenarlar ve köşegenleri doldurmayı size bıraktım. Siz kendiniz yapacaksınız. Bir çokgenin iç bölgesinde oluşan, bakın şuralarda ne oluştu? Daha önce gördüğümüz, evet duyuyorum sizi, açı. Aynen de öyle. Üçgenin, çokgenin iç bölgesinde oluşan açılara biz iç açılar diyoruz. Bakın burada kaç tane açı var? Her köşede bir açı oluşmuş beş B'li gençlerim. A açısı, B açısı, C açısı, D açısı ve E açısı. Açıları nasıl gösteriyorduk? Üzerine yazılan şapkayla. O zaman kaç tane bir çokgenin kaç tane köşesi varsa o kadar iç açısı vardır. Kaç tane kenarı varsa o kadar iç açısı vardır. Şimdi şuna bakalım. Bir dikkatinizi çekmek istiyorum bu örnekte.
Diyor ki e, şurada bir A, B, C, D, E beşgeni verdim öğrencilerime. A T doğru parçası köşegen midir? Hayır. Neden? A'dan çıkmış ama bir köşeye gitmemiş. Nereye gitmiş? Bir kenar üzerindeki bir noktaya gittiği için A T bir köşegen değildir. Peki P R bir köşegen midir gençler? P R de bir köşegen değildir. Neden? Çünkü kenarın üzerinden kenarın üzerine inmiş gençler. Köşeden köşeye gitmesi gerektiği için buna dikkat edecek benim öğrencilerim. Ne A T doğru parçası ne de P R doğru parçası köşegen değildir. Bir sonraki dersimizde üçgen çeşitlerini öğreneceğiz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.